Annenle babanı hatırlıyor musun peki?
Yaşını alınca evlenirsin de burada. Çoluğunu çocuğunu yaparsın. Tarla sana bakar, toprak sana bakar, aç bırakmaz. Yeter ki ilgilen.
Biraz nar alacaktım Burak'cığım.
Ya bırak. Konuşma şu kadınla fazla.
Neden dayı?
Bu şehirlerin hepsi aynı. Hepsi bir acayipler. Bana bak. Bir daha okul konusunu açıp birbirimizi üzmeyelim. Tamam.
Annemle babam okumuş insanlarmış. Ama dayım okumamış. Beni de okutmayacak şehir korkusu yüzünden.
Tahlil sonuçlarında pankreas kanseri bulgularına rastladık. Sigortanız var mı?
Benim acil paraya ihtiyacım var.
Şehirli bir ihtiyaç sahibine böbreğini satarsın.
He?
Dayı?
Her gün yepyeni film videoları ile karşınızdayız. YSBRYN Channel olarak en güncel film fragmanları, özel içerikler ve eğlenceli videolarla dolu bir dünya sunuyoruz. Sinema tutkunları için vazgeçilmez bir adres olan kanalımıza abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. İyi seyirler.